Kardeşlerim hoş geldiniz. Vefa'yla değil Kübra'yla beraber, Esra'yla da değil Kübra'yla beraber. Kafam karıştı 3 tane çocuğum olunca. Kübra'yla beraber Lucky Block Skyblock serimizin yeni videosundayız. Önceki videomuza hedeflediğimiz like'ı attığınız için çok teşekkür ederim kardeşlerim. Bu serinin devamı için aşağıdan bir 750 like istiyorum sizlerden. 750 like geldiğinde Kübra ile yeni bir Lucky Block serimizin devamını çekeceğiz. En son abicim Kübra evi bayağı bir geliştirmişti. Kübra sen buraya bir teras gibi bir yer mi yaptın? Veranda mı yaptın?
Buraya oda yapacağım.
Oda mı yapacaksın? Kimin odasını yapacaksın? Benim odamı mı yapacaksın Kübra?
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Burası çalışma odası. Buradan yol yaparak, burası senin odan. Buradan yol yapacağım. Kapı yapacağım. Ondan sonra şu karşı yerde benim odam olacak.
Peki benim odama neler koyacaksın Kübra? Benim odamda yayın bilgisayarım olsun. Çok isterim Kübra.
Aha, ben bilgisayar yapmayı bilmiyorum.
He, ben bir yayıncı ve YouTuber olarak dünyanın en ahlaklı YouTuber'ıyım oğlum ben. Evet Kübra şimdi duvarı mı yapıyorsun?
Yani çok iyi bir YouTuber.
Bana
Çok iyi bir YouTuber'ım değil mi ben?
Hani Antalya'ya gittin ya sen, bir yere gitmiştin ya Antalya'ya.
Evet.
Burada çocuklar vardı, fakir çocuklar, burada yardım ettin sen.
baba
Evet. Kübra'cığım bir çekilirsen.
Çok iyi verdi bunu.
Aa, bizim burada sandığımız vardı Kübra. Sandığımıza ne oldu?
yukarı götürdüm.
Yukarı mı götürdün? O zaman dur ben o sandığa elimdeki her şeyi koyayım.
Aha.
Sen oradan ihtiyacın olanları al, tamam mı?
Hı.
Oy, bu sandığımız da çok doluymuş ha. Bize bir tane daha sandık lazım. Craft Table'dan 2 tane daha sandık yapsana. Orayı bana bırak, orayı bana bırak. Orayı bana bırak. Kübra'cığım orayı bana bırakabilir misin? Sen şu evimizi yap bizim. He, bütün çıkanları üstüne alıyorsun da ne olacak acaba? Bu arada 452 tane blok kırmışız Kübra.
Nazlı,
Acayip blok kırıyoruz ha. Ve belli bir seviyede bir bu bizim Lucky bloklarımızın tarzı da değişiyor. Daha farklı eşyalar çıkmaya başlıyor.
sen de bana artık yardım eder misin?
Ben de sana yardım mı edeyim?
Hı hı.
Tamam, o zaman ben şöyle yapayım. Ben 500'e kadar burayı bir kazıyım Kübra.
Hı hı.
Tamam mı? Son 30 tane blok kaldı. Ben burayı kazıyım. Sen de şey yap. Ya da yok. 4 3 tane daha kazıyım. Tamam. Tamam. Şimdi buraya daha yükseltecek miyiz bir sıra daha?
Sen kendi odanı yap, ben kendi odamı yapayım.
Ben kendi odamı mı yapayım?
Hı hı.
Ben kendi odamı yaparsam muhteşem olur. Herkes odamı kıskanır Kübra. Hatta sen bile benim odamı kıskanırsın. Sen de elinle taş mı kırıyorsun? Kübra elinle taş mı kırılır? İnsan kendine bir kazma falan yapar ya. Şurada yok mu? Ha, burada taş kazma varmış Kübiş burada. Onu da ben aldım. He he he. Bu koyunların artabilmesi için bize birazcık da su lazım. Tabii hiç. Buzumuz var gerçi. Ben bu buzları kırarak burada şey yapabilirim. Su yapabilirim ama kovamız yok. Demirimiz var mı? Ay hayır, bir dakika yanlış yaptım. Aa, bir dakika şunu bir kırayım. Nasıl yapacağım Esra?
Ha, buraya bu köşeye.
Şöyle bir su yeri yapmak istiyorum. Böylelikle etrafını komple toprak yapacağım. Toprakla beraber buralar çimlenecek ve koyunlar buradan otladıkça inekler çoğalabilecekler yani.
Çok konuşma. Şimdi bir dakika. Ben şuraya şu kırık taşları birleştireyim abi.
Gık gık gıdak yumurtam sıcak.
Bunu buraya alayım. Bakalım becerebilecek miyim?
Baba sana bir tane şarkı söyleyeyim mi?
Nasıl yapacağım?
Baba sana benim baba
Yok olmuyor. Bir dakika. Şu an taktiğim işe yaramadı. Pardon.
sana bir şarkı, sana bir tavuk şarkı söyleyeyim mi?
Efendim. Tavuk şarkısı mı?
Aha.
Hadi söyle.
Gık gık gıdak yumurtam sıcak.
Sıcak, yumurtam sıcak.
Gık gık gıdak yumurtam sıcak.
Bu muydu yani?
Hı.
Çok güzel olmuş. Aferin Kübiş. Hayatımda gördüğüm en iyisi bir Allah. Şimdi benim buradan aşağı atlarsam sıkıntı olacak. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Şu aşağıdan oraya doğru bir yol yapacağım Kübra. Tamam mı?
Hı hı. Baba bu oda benim odam olsa. Bu büyük oda. Baba büyük oda.
Tamam, o da senin olsun.
Tamam. O diğer odada senin olsun.
Yani herhalde doğru yaptığımı düşünüyorum şu anda. Evet. Tamam. Buraya böyle bir yer yaptım. Şimdi o buranın içini bunları kıracağım ve orada açılan boşluğa su dökeceğim. Böylelikle de orayı sulak bir arazi haline getirmiş olacağım. Evet, şurayı kapatalım.
Çatıya çıktım baba.
Şimdi ben nereye yaptım?
Baba papucuyorum çık dışarıya oynayalım.
Bir çekelim bakayım, buraya mı yaptım ben?
Baba yukarı bak.
Evet, buraya yaptım.
Baba yukarı bak.
Bakayım. Oo, ne yaptın oraya Kübra?
<laughs>
Şimdi burayı yapıyorum. Bakın ben de. Tamam, hatta suyumu da yerleştirdim. Bakın şimdi al. Ya inekler oğlum. Aha. Bastım suyu valla.
Baba burası benim odam. Burası benim odam. Burası çatı benim odam baba. Çatı benim odam.
Ay pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, güzel. Suyumuzu da koyduk buraya. Oh mis. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Tamam, güzel. Çok güzel oldu. Tamam. En azından suyumu koyabildim. Pardon, çıkmayın sakın oradan dışarı siz. Tamam. Güzel. Bakayım sen evini ne yapmışsın? Hani hiçbir şey yapmamışsın ki sen. Aa, sen bu üstte ne yapıyorsun?
Üst benim evim.
Hani burasıydı senin evin?
Artık orası senin evin.
Burası benim evim. Sen neden çatıya ev yaptın?
Orası benim evim.
Neden öyle bir şey yaptın? Ben belki yüksekte kalmak istiyorum. Allah Allah. Gitmiş kendisine ne yapmış? Aha, buraya da bir yer yapmışsın. Sen her yere odalar yapıyorsun Kübra.
Orası mutfak.
Ha, mutfak mı olacak burası?
Hı hı.
Ya benim kızım da her şeyi düşünürmüş ya. Ne kadar güzel bir ev yapıyor. Siz zaten Kübra'nın ev yapmasını çok seviyorsunuz.
Baba, tuvalet. Ben tuvalet yapmadı.
Evet, tuvalet de yapmak lazım tabisi.
Tuvalet yapacağım işte.
Evet, buraya ağaçlarımızı diktik. Bu ağaçlar burada büyüyecekler.
Aa!
Zaten bende aslında bir sürü kemik tozu da var. Ben bu ağaçlara kemik tozu basarak ağaçları da büyütebilirdim ama boş ver şimdi, gerek yok ona. Ben bu arada burayı, evimi yapmaya devam edeyim.
Baba sen bu.
Benim bu arada hiç ev yapma videom yok, biliyor musunuz? Ne bileyim, kimse benden ev yapma videosu çekmiyor. Mesela bana kimse demiyor Sertaç abi şu evi yap. Sertaç abi bunu da yap falan. Kimse demiyor bana öyle şeyler. Evet, şimdi buradan böyle. Vah. Evet, şimdi bunu kırıyorum. Tamam. Güzel oldu. Hatta şöyle böyle yapacağım.
Baba bana yardım et.
Neredesin ki sen? Sen 500 tane şey yaptın. Sana ben artık yetişemiyorum Esra Kübra. <coughs> Aha ağacımız çıktı bakın. Çok güzel bir ağacımız oldu aşağıda. Tabii benim Kübra ile çektiğim videolarda böyle aşırı böyle heyecanlı, korkunç ve maceralı şeyler yok. Biz Kübra ile Skyblock'ta kendi dünyamızı inşa etmeye çalışıyoruz. O yüzden bazılarınız bu videoları çok seviyor, bazılarınız da pek sevmiyor. O yüzden belki 750 like gelmez ama 500 like gelse bile biz bu seriye devam edeceğiz, değil mi Kübiş? 500 de gelse biz bu seriye devam ki.
Baba, baba.
Benim şimdi bunun üzerine çıkmam gerekiyor.
Baba, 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 baba,
Neyle yapsam? Dioidle yapalım. Evet bakın böyle bir ev.
baba, baba,
Baba.
Çatım böyle olacak.
baba, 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 bak, bak, bak,
Çok güzel bir çatım var. Efendim. Evet tepemdesin şu an, görüyorum seni. Ne yapıyorsun sen orada?
bak.
Aa aşağı atladı. Nereye atladın sen Kübra?
Ben öldüm.
He öldün he. Evet bu gördüğünüz gibi Diroid'den uzattım. Çatımı yapıyorum, çok da güzel olacak. Ama çatımı yapacak kadar bir taşım yok galiba benim.
Toprak ya.
Oy bu arada bir sürü tahtamı. Aa, ha bu kapı buradaydı pardon. Kıskanıyorsun benim evimi.
Git buradan, git buradan.
Hayır gitmeyeceğim.
Kıskandım.
Hayır hayır hayır. Ah. Az daha ölüyordum Kübra ama ya. Hani birbirimize böyle bir şey yapmayacaktık.
Hayır, kıskandım.
Nasıl kıskandın? Çalışırsan sen de yaparsın. Müslümanlar birbirini kıskanmaz.
Orası benim odam.
Müslümanlar birbirine hep yardımcı olur. Gel ben de sana yardımcı olurum.
Artık bu oda benim odam olacak.
Hayır öyle bir şey yok. Bu oda benim odam.
Burası benim. Hayır, benim odam.
Hayır tabisi de.
Benim odam.
Hayır tabisi de benim odam.
Benim odam.
Çünkü buraya ben emek veriyorum ya.
Benim odam.
Baksana ne kadar güzel bir şey yapmışım.
Tamam, senin odan. Hayır.
Benim orayı bitirebilmem için kırık derin taş varmış.
Hayır, benim odam.
Bunlarla da yapabilirim.
Benim odam.
Valla bayağı bir karışık oldu yalnız ha.
Benim odam.
Farklı farklı taşlarla yapıyoruz sürekli.
Benim odam.
Evet bunları da şimdi kırıyorum. Peki ben bu odanın içine neler Odama su bastı! Seni kötü insan seni! Odama su bastırdın Kübra! Çabuk o suyu geri al kovanla. Kıskanç Kübra. Odamı bozdun Kübra. Kıskançsın Kübra.
Kırıyorum.
Hayır sakın.
1, 2, 3.
Hayır. Ya harcama buzları.
<laughs>
Kovamız yok.
Kovamız var.
Bir dakika bir dakika ya. Of Kübra ya. Of ya. Bir tane daha kova yapıp onu alacağım.
Hayır dur, benim kovam var.
Tamam ben aldım suyu. O bak o buzlar bizim için çok önemli. Bak ne kadar güzel bir tavan yaptım. Birazcık karışık oldu ama olsun, güzel oldu yani.
Git, git.
O bu ne desene.
Öldüreceğim bunu. Baba ne olursun, orası benim odam olsun.
Burası senin odan olamaz.
Ne olursun. Tamam, başka odan.
Çünkü sen benim odamın içi...
Başka.
Ah! Hayır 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 aşağı düşeceğim.
Git buradan.
Kübra öleceğim ama ve her şeyimizi kaybedeceğiz.
Ne olursun benim odam.
Ama senin odana da ben yardım ederim.
Ne olur. Ne olursun. Bunu benim odam. Ben seviyorum.
Ya ben senin odana da yardımcı olurum Kübra, sen ama böyle yaparsan sana kimse yardım etmez ki.
Hayır. Benim odam.
Şunlarla da şöyle ha kapattık, tamam. Bu arada şu ortadaki şey çok saçma olmuş.
Benim odam.
Ya Kübra ne istiyorsun ya?
Benim odam.
Bilemedim.
Benim odam. Ben burayı o zaman kıracağım. Bu tamam.
Tamam al, bu oda senin olsun. Tamam al. Baba yüreği işte, dayanamıyorsun.
Yay.
Ne yapayım ya?
<laughs>
Al senin odan. Ne yapacaksın sen bu odaya? Kendi ellerimle kızıma oda yaptım ya. Wow, gerçekten de çok güzel bir oda oldu bak. Tavan falan güzel oldu ya. Aynı şeyden yapabilseydim taştan, aynı bloktan çok daha güzel duracaktı bu Kübra.
Buraya.
Hadi bakalım sonraki bölümde adamızı geliştirmeye devam edeceğiz Kübra'yla. Allah'a ısmarladık. Sonraki bölüm görüşürüz. 750 like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.